Merhaba, ben Beyza Kayalı. Bugünkü konumuz sosyal uyum. İlk etkinliğimiz drama etkinliği olacak. Drama etkinliğimiz için farklılıklara saygı, empati, karşılıklı güven ve ön yargı konularımız var. Bu konularda istediğiniz malzemeleri kullanarak drama yapabilirsiniz. Evet, şimdi sizce farklılıklara saygı ne demek? Buyur Dilara.
Benim gibi olmayan birine saygı duymak.
Evet. Peki ön yargı nedir? Evet.
Tanımadığımız biri hakkında olumlu veya olumsuz fikir sahibi olmak.
Teşekkür ederim. Evet, peki empati nedir? Buyur.
Kendimizi karşımızdaki insanın yerine koymak.
Teşekkür ederim.
Peki karşılıklı güven nedir? Evet.
Korkuya da şüphe duymadan karşımızdakine güven duymak.
Evet, teşekkür ederim. Evet, şimdi ikişerli gruplara ayrılmanızı ve tahtada gördüğümüz farklılıklara saygı, önyargı, empati ve karşılıklı güven konuları hakkında küçük birer drama canlandırmanızı istiyorum.
Ders çok iyi duyamadım. Bana ders notlarını verebilir misin?
Tabii ki verebilirim.
Duyamadım.
Özür dilerim, özür dilerim. Tabii ki verebilirim. Derste duyamadığın konu olursa bana söyleyebilirsin. Ben de sana ders notlarını veririm.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Evet, sizce arkadaşlarınız burada ne anlatmak istedi? Evet.
Farklılıklara saygı.
Teşekkür ederim.
Bugün basketbol oynuyordum ve bileğim burkuldu. Şu an çok acıyor.
Birkaç gün basketbol oynayamayacağın için üzgün olmalısın. Senin adına çok üzüldüm. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sizce arkadaşlarınızın draması neyle ilgiliydi? Evet.
Empati.
Tebrikler.
Senin boyun çok kısa, nasıl basketbol oynuyorsun?
İsmail, ben seninle basketbol oynamak istiyorum ama bu davranışın beni çok kırıyor.
Kusura bakma, özür dilerim.
Peki sizce arkadaşlarınız bu sefer neyden bahsettiler? Evet.
Bence ön yargı.
Haklısın.
Merhaba Ceylin.
Merhaba Dilara.
İki dakika kantine gidip geleceğim. Telefonumu tutabilir misin?
Tabii ki tutarım. Dilara, telefonunu unuttum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizce son drama etkinliğimiz neyle ilgiliydi? Evet İsmail.
Karşılıklı güven.
Teşekkür ederim. Şimdi sizlere birkaç soru daha sormak istiyorum. Gönüllü var mı? Evet İsmail. Gel bakalım tahtaya. Arkadaşlarınla birlikte çalışmak sana neler hissettirdi?
Mutlu ve dayanışmayı hissettirdi.
Peki tekrar böyle bir çalışma olsa içinde bulunmak ister misin?
Evet, isterim.
Zorlandığın konular oldu mu?
Hayır.
Tamam, teşekkür ederim.